Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Duyucu Topu size yepyeni video karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün P U B G Mobile'deyiz. Sakin sakin maçımızı oynayacağız. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun zamandır video atmıyorum. Ee, hastayım. Ama bu hafta her hafta gelecek. Şurada adam var. Hayır. Ee, nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, işte öyle. Bir video atmıyordum falan. Ama atacağız. Öncelik vereceğim artık YouTube'a birazcık. Olacak. Adam nerede? Sorun yok. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle bomba çekeceğim. Oyna oyna bana oyna.
Öl artık la. Abi ölmüyorlar abi, ölmüyorlar, ölmüyorlar. Yani ölmüyorlar. Ama neyse, sorun yok. Ölmüyorlar da. Neyse. E, arkadaşlar buradan bir Toki Rush. Müthiş akar. Ve beş leş almışız. Sorun yok. Siz de bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atın. Bu arada müjdemi isterim. Beni izleyen öğrenci kardeşlerim. Ee, arkadaşlar beni izleyen öğrenci kardeşlerime sesleniyorum. Müjdemi isterim. Sezon cuma gününe, cuma günü yenileniyor. Yani cumartesi günü e, tatil olduğu için rahatsınız. Rahatsınız. E, P U B G ayda yılda bir yaptı güzelliğini. Hı. Rahatsınız yani. Rahat rahat kasarsınız sezona. Evet. Yani rahat rahat kasarsınız. İnşallah. Umarım. P U B G'de böyle bir güzellik yapmışken. Tabii daha çok var ya sezonun yenilenmesine. Siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like'ları yapıştırın gelsin bu, bu sırada siz. Arkadaşlar <clears throat> diyorsanız ki e, Fatih Ligi e, kesit at. Atarım bu arada. Fatih Ligi kesit. Fena olmaz. Neden fena olmaz? Neden kötü olsun? Güzel olur. Ee, videolara öncelik vereceğim ama videolar on on beş dakika olacak. Onun da bilgisini geçeyim. Yani ondan sonra yok şu yok bu demeyin. Oğlum nasıl öldüm?
Aa. Arkadaşlar nasıl öldüm la? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle kişiler geliyor. Abi bot. Botu öldük resmen yani. Onu vursaydım öbür kişisini de vuracaktım. Yani arkadaşlar
I got the Quadra Elimination Medal.
şahsen böyle oynamayın. Bakın benden size söylemesi. Böyle tilt, tilt oynamayalım. Tilt oynamayalım. Tilt oynarsak hiç kimse bizden zevk almaz. Oyundan zevk almaz. Gerek yok abi. Gerek yok. Sen D P ile giriyorsun taraya taraya. Bak bak. La oğlum. Bodozlama girme, gel bire bire. Neyse. Bu maçı da kapatacağız. Güzel bir video. Güzel video çekelim diye ben açtım yani kayıt. Çok da değil. Şu an o koltukta oturuyorum. Ne parmaklık var, ne soğutucu var, ne kulaklık var. Yani ben öyle şu anda doğal oynuyorum. Ellerim terlen, terli. Şu an elimi ikide bir siliyorum. Bayağı kişi atladı ve yamuk atladı. Hepsi hepsi yere düştü. Dur. Yol alacağız arkadaşlar.
Marked a location.
Evet. Gerçi o evden kaçan var, adam var büyük ihtimalle. Girelim. Aha asma dur.
Hangi birine abi ya? Hangi birine yani? Arkadaşlar bak öksürüyorum. Hastayım ya. Bugün bakın nasıl bir gün diye sorarsanız bugün pazartesi arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Onu bekliyorum. Bir Beşiktaşlı olarak maçı izleyeceğim. Ee, bugün öyle bir gün. Pazartesi çekiyorum bu videoyu yani bilginiz olsun. bir Aralık. Bir ay var yılbaşına. <laughs> Hani saplayıcıydın?
Evet arkadaşlar. Rush'ta oynayacağım biraz. Acıktık. Kahvaltı etmem lazım arkadaşlar. Ondan. Arkadaşlar müthiş bir e, real hayatta video videolar da gelecek. Bu futbol olsun, maç olsun. Çünkü bir kamera aldım kafama takmam. Evet, burada adam vardır herhalde yani. Bir zahmet olsun. Yani. Burada da adam var lan. Ses aldım. Dur bakayım. Bak burada burada burada. Lan! Oğlum beni görüyor muymuş? Lan oğlum. Ne mal adamım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiğinizi zannetmiyorum ama like atın be. Hadi görüşürüz.